Expigment %4 krem aldım koyu lekelerim için. İki tane koyu lekem vardı. Yani aslında sosyal medyada geziyordu bu krem. Dedim ki ben de kullanayım. Neyse, herhangi bir etkisini görmedim. Görmediğim gibi yüzümde soyulma ve kızarıklık yapmaya başladı. Bir de içinde alakasız böyle oksitlenmedir mi nedir? Bakın şöyle bu şekilde oluşmalar var. Ve rengi bu şekilde, yani koyu bayağı bir gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın şu şekilde olmaya başladı. Bayağı böyle küflenmiş bir renk aslında, burada gözüküyor mu bilmiyorum ama ve lekelerimi geçirmek yerine hem kızarıklık hem soyulma yaptığında büyük büyük koyu lekeler oluşturmaya başladı yüzümde. Yani kullanmayı bıraktım açıkçası. Retinolle devam edeceğim. Zarazon'un retinoliyle. Yani bu kremi kullanan var mı?